Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Kurban Bayramı'ndayız. Bugün de Ğafir Suresi incelemelerine devam ediyoruz. Gördüğümüz üzere eğer güzel bir gelecek arzuluyorsanız o zaman bilin ki sizler Rabbinizin yapımı birer varlıksınız. Made in Allah. Ona göre Allah'ın belirlediği kılavuza göre yaşamınızı ikame etmeniz gerekiyor. Firavun ve ailesi olan kibir sahipleri Allah'ın kılavuzluğuna uymadıkları için, inat ettikleri için gelecekleri karanlık olmuştur ve cehennemi boylamışlardır. Hesap gününde Rabbimiz zaten bu tabloyu bize açıklıyor. Onlar cehennemin ortasında olacaklar, birbirleriyle atışacaklar ama nafile olacak. Kendilerine hiçbir şekilde yardım edilmeyecek. Ve şimdi kaldığımız yerden 51. ayetten devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne, muhakkak ki biz lenen suru, yardım edeceğiz. Rusulena, elçilerimize, rasullerimize yardım edeceğiz. Vellezine amenu, ve o inananlara. Fil hayatid dünya ve yevme yekumul eşhad. Dünya hayatında ve şahitlerin getirileceği günde yardım edeceğiz. Bu sürenin ismi Gafir'dir, bağışlayan demektir. Diğer ismi de mümindir, inananlar. Mümin ve gafir kelimeleri çok geçiyor. Fark ettiyseniz eğer siz Rabbimizin vahyettiği bu vahye inanırsanız hesap gününde yardım göreceksiniz. Burada şefaatin Allah tarafından olduğu yine gözlerimizin önüne serilmektedir. Eğer siz yardım dilenecekseniz, şefaat dilenecekseniz Şefaat, Ya Resulallah kelimesini kullanmayacaksınız. Bu sizi şirke düşürüyor. Bilakis Rasullere ve size şefaat edecek olan, yardım edecek olan Allah'a şefaat ya Allah diye dua etmeniz gerekmektedir. Fatiha suresinde bunu sürekli tekrarlıyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bizler sana kulluk ederiz ve yardımı da senden isteriz. Yardım ne manada yardım? İlahlık konusundaki yardım. Yoksa ev yapıyorum gel bana yardım et. Şunu yapıyorum bana yardım et manasındaki şeyler değil. Çarptırmaya gerek yok. Bizler kulluğu Allah'a edeceğiz ve bizi cennete koyacak olan da Allah'tır. Bunu bilmemiz bize yeter. Bize huzur verecek olan Allah'tır. Başka kimse bize huzur veremez. Hiçbir dünya kulu, hiçbir Resul veremez. Kaldı ki Resullere de yardım, şefaat edecek olan Allah'tır. Ve bu şefaat konusunu sürekli çarptırıyorlar. Ne yazık ki anlamıyorlar. Anlamamazlıktan geliyorlar. İşte Allahu Teala Firavun ve ailesini azaba çarptıracağı gibi yaptıkları yanlışlardan dolayı inançlarından ve gayretlerinden ötürü de Rasullerini ve onlara tabi olan inananları hesap gününde yardımsız bırakmayacak. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ الظَّالِمِينَ مَعْذِرَتُهُمْ. O gün yanlış yapan zalimlere bahaneleri, mazeretleri fayda vermez. Ne konuşursa konuşursunlar. وَلَهُمُ الْلَعْنَةُ. Aşağılanma, lanet onlaradır. وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. Kötü ev onlar içindir. Berbat ev, berbat yurt. Ev daha çok bireyi kapsadığı için her biri kötü bir eve girecek. Huzur bulamayacakları, içleri kendi kendilerini yiyip bitirecek, laneti, aşağılanmayı tamamen hissedecekleri yere girecekler ve hiçbir bahane onlardan kabul edilmeyecek. <laughs> وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى. Şüphesiz biz Musa'ya rehberi, hidayeti verdik.
Bu hidayet Tevrat'tır. Şu anda hidayet Kur'an'dır. Doğru yolu gösteren kılavuz demektir. Rehberlik demektir. Musa'ya biz onu verdik. Ve evretna beni İsrail'el kitab. Ve tabii ki hidayeti Musa'ya verdiğimiz kitabı İsrailoğullarına da ona mirasçı kıldık. Bu kitaba sahip çıksınlar. Ona göre yaşasınlar ve örnek olsunlar diye. İşte bu kitap vahiy, huda, rehberdir. Ve zikra ve hatırlatıcıdır. Kim için? Li'ulil elbab. Temiz akıllar için. Beynini geleneklerin zırvalarının doldurmadığı, ana babasından gördüğü gibi beynini bir kalıba sokmamış, açık akıllılar, doğruyu görücü akıllar. Allah'ın vahyini okuduğu zaman evet doğru olan budur. Şu zamana kadar ben geleneğe uyarak yanlış yaptım. Cahillik ettim. Artık bundan sonra beni yaratanın, beni en iyi şekilde bilen Allah'ın vahyine uyacağım. Ulul elbab budur. Bakın burada Kur'an için, vahiy için hüda diyor, rehber diyor, zikir diyor, hatırlatıcı diyor. Bugün Kur'an konusunda Müslüman olduğunu söyleyenlerin tutumlarına bir bakın. Bunu bir misalle dillendirirsek, otomobil sürüyorsunuz otoyolda, gidiyorsunuz bir şehir merkezine ya da okulun bulunduğu civara geldiniz. Orada tabela yazıyor ki, buradaki tabela hidayet, rehber, 30 kilometre hızla gidin diye hatırlatıyor. Bu da zikir. Bakın yolun kenarında diyor ki okul bölgesine geldiniz. 30 kilometreyi ya da şehir merkezine giriyorsunuz. 30'dan fazla gitme. Şimdi bu insan bütün trafik levhalarını ezberlemiş. Say desin hepsini sayar. Ama o şehir merkezine gelirken ki 30 kilometreyi ne olduğunu bilmiyor. Levhanın da ne olduğunu bilmiyor ama ezberden biliyor. Say desen hepsini sayar. Ve şehir merkezine girirken 30 kilometre hız yerine 90 kilometre hızla gidiyor ve kaza yapıyor. Şu anda Müslümanların Kur'an'a karşı tutumu aynen böyledir. Kur'an'ı bir rehber ve hatırlatıcı olarak değil de Arapça okunan bir terennüm ve tekrar tekrar anlaşılmadan okunan bir kitap şekline getirdiler. Ulul elbab, Kur'an'ı yüzünden okuyan, anlamadan sürekli tekrar eden değildir. Bilakis Kur'an'ın rehberliğini okuyup anlayan ve onu kafasında tutup bir meseleyle karşılaşınca onu hatırlayandır Ulul elbab. Temiz bir niyetle okuyandır. Fesbir, artık sabret. Kararlı bir şekilde geçmişinden geleceğine doğru Rabbinin rızası için yaşa. Nereye gideceğini biliyorsun. Artık dünya hayatındaki, imtihandaki sıkıntılara karşı göğüs ger. İnne vaadallahi hakkun. Allah'ın vaadi, sözü şaka değildir, gerçektir. Allah sözünü tutar. Vestağfir lizenbike. Günahların içinde bağışlanma dile. Ve sebbih bihamdi rabbike. Rabbini saygıyla an, saygıyla öv. Bil gaşiyyi vel ebkâr. Vel ibkâr. Ve Efendini de burada sebbih anmak demektir. Tesbih etmek, anmak. Rabbimizi nasıl anacağız? İşte yaratmasıyla anacağız. Bize vahiy gönderdi, bizi kendisi yarattı. Yani ezberci, anlamsız bir anma değil. Bilinçli ve anlamlı bir anma. Anladıktan sonra diyeceksin ki bunu yapsa yapsa tek ilah olan Allah yapar. Hamd edeceksin, öveceksin. Ona aittir hamd. Rabbike, efendini, seni terbiye edeni, sana yağmur yağdıranı, yediren içiren, geceyi gündüzü yaratan Rabbini. Zaten gaşiyyi vel ibkâr. Akşamleyin ibkâr erkenden, sabahın erken saatlerinde efendini sürekli an. Çünkü sen ona inanıp yaslandığın vakit hesap gününde onun şefaatini elde edeceksin, yardımını. Şefaati Allah diyoruz ve kapatıyoruz. Kurban olmak, Allah'a yakınlaşmak demektir. Ve Sad suresinde İbrahim'in durumu gözümüzün önüne gelsin. Allah imtihan etti ve imtihanı geçti. Onların canlarını değil, teslimiyetlerini istedi ve onlar da teslim oldular. İşte bizler de Rabbimize teslim olalım ve yakın olalım. Sadakallahu aleyhim. Fesebbih bismi rabbikel azim.